Merhaba çocuklar, ben Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Es Çocuk Evi'nden Sevcan Öğretmen. Bugün sizlerle sadece iki malzemeyle yapılabilecek yumuşacık, mis gibi kokan bir oyun hamuru yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler mısır nişastası ve saç kremi. Haydi başlayalım oyun hamurumuzu yapmaya. Evet çocuklar, sizler de evinizde bulunan bu iki malzemeyle yumuşacık oyun hamurunuzu yapabilirsiniz. İsterseniz renklendirip istediğiniz şekilleri elde edebilirsiniz. Hoşça kalın.